Ne yapıyorsunuz orada çocuklar?
Allah akla gidiyor.
Köpeğimizin adını düşünüyoruz.
Ne adını karar verdiniz?
Ben karar veriyorum. Ben de.
Niye? Nereye geldiniz siz?
Daha aa, kar yerine. Karlar var burada bir sürü. Evet. Köpeğimizi köpeğimizi yol yapmak için.
Kim yapıyor yolu?
Köpek yolu.
Kim yapıyor?
Amca.
Tamam.
Amca.
Sen bugün beni niye aradın Beyza?
Bir sürü köpeği yapacak.
Köpe.
Bir benim köpeğime ve ablamın köpeğine.
Tamam.
Bir de?
Amcamın köpeğine.
Hayır hayır.
Tamam.
Ayhan'ın.
Kimin?
Ayhan'ın.
Evet.
Senin köpeğin hangisi amca ki?
Benim yok. Ayhan'la senin bir de Beyza'nın, Zeynep'in var. Başka yok.
İndirebiliriz.
Tamam.
İnebiliriz. Hadi indir bizi.
Tamam.
Köpek yolunu yaptım.